Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte insanların Amazon'a başlarken yapmış olduğu en büyük 5 tane hatadan bahsedeceğim. Başlangıcına sebep olan hatalardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bu da Amazon'daki iş modeli seçimi. Amazon'da arkadaşlar sandığınızın aksine yapabileceğiniz birden fazla iş modeli var. Bunu aynı gerçek hayattaki meslekler gibi düşünebilirsiniz. Kimimiz doktor, kimimiz mühendis olabiliyor. Amazon içerisinde de bir insan ben Amazon'da satış yapıyorum dediği zaman aslında Amazon içerisinde farklı iş modelleri yapabiliyor ve aslında önemli olan Amazon'da hangi iş modelleri yaptığınız ve hangilerinden de uzak durduğunuz. Çünkü Amazon'da her iş modeli yapılmaz ve bazı iş modelleri sizin Amazon satıcı hesabınızın kapanmasına ve içeride de paranızın kalmasına sebep olur. Bu yüzden bu hataların en başında birincisi yanlış bir iş modeli seçimi. Fakat bu yanlış olan iş modeli seçimi sana veya bana göre fark eden olan iş modelleri değil. Yani bu ben beğenmediğim için veya sen o iş modelini beğenmediğin için yanlış olan iş modelleri değil. Bu yanlış olan iş modelleri çünkü Amazon politikalarına aykırı olduğu için bu yüzden yanlıştır. Peki bu yanlış olan iş modelleri neler ve bu hataya düşmemek için hangi iş modellerinden uzak durmalısın? Bunların en başında gelen iş modellerinden bir tanesi dropshipping. Amazon'da dropshipping'i duymayan yoktur ve hatta belki de Türkiye'de en popüler olan iş modellerinden bir tanesi dropshipping'tir. Amazon politikalarına göre evet dropshipping yapabilirsin fakat yapacağın dropshipping'de birçok insan bu kurallara uymuyor. Hatta Türkiye'de anlatılan dropshipping yöntemleri Amazon politikalarına tamamen aykırı. Peki bu aykırı olan nokta nedir? Aykırı olan nokta ise şudur arkadaşlar. Amazon diyor ki birincisi sen Amazon'dan alıp Amazon'da satmamalısın diyor. Bu ürünü alacağın yerden birincisi ya markadan ya da distribütörden tedarik etmen gerektiğini söylüyor. İkincisi burada ürünleri ilk önce listeleyebilmek için markanın sahibinden izin alman gerekiyor Amazon'da satabilmek için. Birçok insan bu noktayı atlıyor. İnsanlara maalesef ki dropshipping'i şu şekilde öğretiyorlar. İşte alın, listeleyin, satış geldiği zaman biz de Amazon'dan sipariş vereceğiz. Ama ne bir markadan izin var ne de bir sipariş geldiği zaman distribütörden veya markanın kendisinden ürünler alınmıyor. Bu yüzden Amazon'da yapılan en büyük hatalardan bir tanesi buradaki bu iş modeline başlamak. Uzak durmanız gereken ikinci iş modeli ise Amazon'da arbitraj yapmanız arkadaşlar. Çünkü arbitrajda da aynı sorun var. Markalı ürünleri alıp satıyorsunuz. Fakat arbitraj yaptığınız zaman ürünleri markadan veya distribütörden tedarik etmiyorsunuz ve üstelik yine markanın kendisinden izin almıyorsunuz. Bu yüzden de dropshipping ile arbitrajdan uzak durmanız gerekiyor. Eğer Amazon yapmak istiyorsanız ya private label iş modelini yapmanız gerekiyor ya da Amazon'da markaların yetkili satıcısı olarak wholesale iş modelini yapmanız gerekiyor. Bu iki iş modeli dışında diğer iş modellerinin hepsi uzun vadede Amazon hesaplarınızın kapanmasına sebep olacaktır. Karşınızda şu anda Amazon'u 9 yıldır satış yapan ve denemediğim iş modelleri kalmadı. Hepsini denedim. Birçoğundan para da kazandım ama dediğim gibi arkadaşlar para kazanmak bu olayın tek başına yeterli bir sebebi değil.
Önemli olan nedir? Önemli olan bir işinizi legal ve sürdürülebilir bir şekilde yapmanız. Ben Amazon'a başlarken hiç kimse bana YouTube'da bakın dropshipping'den uzak durun, bakın arbitrajdan uzak durun demediler. Herkes bu konularda eğitim sattılar. Eğitim satanlar bu gerçekleri bilmesine rağmen, senin hesabının kapanma ihtimalini bilmesine rağmen sana bu iş modelini öğretiyorlar. Sonra hesabın kapanıyor ve sonrasında da hesabın kapandığı zaman sana suspend hizmeti satıyorlar. Bu yüzden bu tuzağa düşmemelisin. Evet, zamanında ben düştüm. Evet, ben şanslıydım. Hesabım kapanmadı. Ama sen de aynı hatalara düşmek zorunda değilsin. Bu yapılan hatalardan birincisiydi. İkincisi tabii ki de ister private label, istersen yetkili satıcı ol. Doğru ürün seçimi çok fazla önemli. Her ne kadar iş modeli güzel bir iş modeli seçmiş olsan bile yanlış bir ürün seçtiğin zaman iş modelinin ne kadar doğru ve legal olduğunun bir anlamı kalmıyor. İstersen private label'da, istersen yetkili satıcılıkta. Mesela private label'da sen Amerika'da havlu satmaya çalışırsan doğru bir iş yapmamış olursun. Neden? Çünkü havlu piyasasına artık girmek çok geç. Bu havlu piyasasına belki 10 yıl önce, belki 7 yıl önce girilebilirdi. Bu yüzden ürün seçimi çok fazla önemli. Aynı şey wholesale'lara geçerli. Sen bir markanın yetkili satıcısı evet olabilirsin. Fakat ürün Amazon'da satmayabilir veya satış adetine göre rekabet çok yüksek olabilir veya sürekli fiyat kırılabilir. Yani evet, iş modeline her ne kadar doğru da seçsen bu bir taban, pastanın tabanı gibi düşün veya bir inşaatın tabanı gibi düşün. Daha sonrasında diğer katlarını da doğru bir şekilde inşa etmen gerekiyor. %90 Amazon'a başlayan insanların birçoğu yanlış ürün seçiyorlar ve yanlış üründen sonra da diğer işleri doğru yapsalar bile hiçbir şekilde fark etmiyor. Zincirler birbirini takip ediyor. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken en önemli ikinci konu doğru bir ürün seçimi. Zaten e-ticarette en fazla zaman alan nokta zaten doğru bir ürün seçmek. Hangi iş modelini seçersen seç. İstersen private label yap, istersen yetkili satıcı ol. Her iki iş modelinde de en az 6-7 ayını harcaman gerekiyor doğru bir ürün veya doğru bir marka bulabilmek için. Bakın arkadaşlar, bu işler zaten birkaç haftada olabilseydi şu an dünyada herkes e-ticaret yapıyor olurdu. O yüzden lütfen böyle hayal satan insanlara inanmayın. Bu işin gerçekçi, iyi senaryosu 6 ay. Bir seneye kadar da sürebilir. Herhangi bir şekilde modunuz düşmesin. Bu işin normali. Bunu ben her zaman şu örnekle veririm. Bir insan iç mimar olmak için 4 yıl okur ve hiçbir zaman 1,5 yılda ya ben başarısız oldum, bu okul bitmiyor demez. Çünkü okulunun 4 yıl olduğunu bilir. Burada da aynı şey geçerli. Siz bir şeyin doğru ne kadar zaman aldığını bilirseniz O zamanı gözünüze gelmez. Ama insanlara çıkıp yok Instagram'da, yok YouTube'da, yok dropshipping'de birkaç haftada bilmem ne garanti, yok bilmem ne satış. Şimdi sen insanlara sürekli birkaç hafta birkaç hafta dersen bu sefer de insanların beklentisi çok fazla yükselir. O yüzden burada beklentilerimizi doğru tutmamız gerekiyor. Belki de bunu ayrı bir madde olarak da söyleyebiliriz. Beklentilerinizi gerçekçi tutmanız gerekiyor ve çok ciddi sabırlı olmanız da gerekiyor. Üçüncüsü ise fiyat rekabeti arkadaşlar. Birçok insan doğru bir ürün seçse bile matematiği doğru yapamadığını çok fazla görüyoruz. Bu özellikle private label tarafında daha fazla oluyor. Çünkü private label tarafında lansman giderleri veya reklam giderleri var ve bu reklam giderlerini tabii ki de doğrudan bir yerden göremiyorsunuz çünkü ilk önce test etmeniz gerekiyor. Bu yüzden bu konuda aslında çok fazla önemli. Wholesale'da yine bu konu biraz daha avantajlı çünkü ürünün sadece alış maliyeti var. Halihazırda satan bir listeye gidiyorsun ve orada zaten matematik yine bir nebze daha kolay çünkü reklam gibi harcamalara paran gitmiyor veya lansman yapmıyorsun. Sadece alışın var ve Amazon'un fee'lerini doğru hesaplaman gerekiyor. Ama birçok insan Amazon'un fee'lerini bile doğru hesaplayamayabiliyor. Çünkü Amazon depolarına ürün gönderiyoruz ve bu göndermiş olduğumuz ürünler Amazon deposuna tabii ki de bedavaya durmuyor ve birçok yazılım aracı bunların ücretini siz hesaplarken katmıyor ve bu da yapılan en büyük hatalardan bir diğeri. Bununla bağlantılı da başka bir detay daha vermek istiyorum. Bu da stok yönetimi arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi birçok yazılım programı sizlere ürünlerinizin Amazon'da ne kadar durduğunda, ne kadarlık bir maliyeti olacağından kesinlikle bahsetmez. Ve bahsetmediği için de birçok insan burada maalesef ki yanlış hesaplamalar yapıyor. Sadece bu işin Amazon ödediğimiz market komisyonu ve FBA komisyonu olarak düşünüyor. Fakat Amazon'da ciddi bir şekilde gizli giderler de var ve bu gizli giderlerin de doğru hesaplanması gerekiyor. Son olarak durumu toparlamak gerekirse arkadaşlar, sizlere nacizane tavsiyem. Birincisi, iş modelinizi doğru seçin. Saçma sapan iş modellerinden uzak durun. İkincisi, eğer ki sermayeniz yoksa, yeteri kadar sermayeniz yoksa Amazon'a başlamak zorunda değilsiniz. Amazon'a başlamayabilir, başka bir iş modeli araştırabilirsiniz. Veyahut şu anda araştırabilir, sermayeniz olduğunda başlayabilirsiniz. Çünkü birçok insan Amazon'da illegal iş modellerine bulaşma sebebi sermayesi legal olan iş modellere yetmediği için mecburen illegal iş modellerine yönelme gereğinde hissediyor. Lütfen bu hataya ben düştüm, siz düşmeyin. Çünkü benim gibi şanslı olmayabilir ve Amazon hesabınız kapanabilir. Ki ben 2017-2018'de yapıyordum. O zamanlar Amazon daha rahattı. Şu anda Amazon burnundan kıl aldırmıyor. Çok ama çok sıkı bir platform. Üçüncüsü arkadaşlar, Amazon'a zaman ayıramayacaksanız lütfen başlamayın. Çünkü Amazon bir yatırım yeri değildir. Yani bu altın, gümüş almak gibi bir yer değildir.
İstediğin kadar bilgili ol, istediğin kadar tecrübeli ol. İlk etapta çok ciddi bir şekilde zaman ayırman gerekiyor. Zaman ayırmadığın zaman hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok ve düzenli bir şekilde zaman ayırman gerekiyor. Yani böyle yalandan günde bir saat, yarım saat, işte bir gün baktım, bir gün bakmadım değil. Her gün günde disiplinli bir şekilde günde 3-4 saatini minimum ayırman gerekiyor. Günde 10 saatini ayırsan yine yetmez. Ne kadar çok zamanını ayırsan o kadar iyi. Çünkü bir yandan işi öğreniyorsun, bir yandan iş kurmaya çalışıyorsun ve bütün işlere sen koşmaya çalışıyorsun. Bakın, iş kurmak kolay bir şey değil. Lütfen bunların bilincinde başlayın. Çünkü daha sonrasında şirketinizi kapatmak, işte birçok yere para harcıyorsunuz ve olan sizin cebinize oluyor. Benim zararıma olan bir şey yok. Bu yüzden doğru bir şekilde gerek yani yeteri kadar hazır olduğunuz emin olun. Zaman anlamında, sermaye anlamında ve bilgi anlamında bu üçüne hazır olduğunuzu hissetmeden lütfen başlamayın. Araştırmaya devam edin. Hazır olduğunuza başlayın. Sonuçta Amazon kaçmıyor. Kaçan bir tren yok. Amazon her zaman Amazon. Önemli olan sizin yeteri kadar gereksinimlere sahip olmanız olduğunu söyleyebilirim. Herkese Florida'dan iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.